Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ChatGPT'yi nasıl kullanırız, Laravel'de bir hatayla karşılaştığımızda nasıl çözeriz, buna bakacağız iyi seyirler. Laravel'de bir hatayla karşılaşınca araştırma yaptığınız zaman bazen bulamayabiliyorsunuz. Hani ne yazacağınızı bilmiyorsunuz. Yani hatayı gördüğünüzde bir korku bastırabiliyor. Bunun için e, aslında ChatGPT'yi nasıl kullanacağınızı bilirseniz e, çoğu hatanın çözümünü de bulabilirsiniz. Şimdi yavaştan bir Bir boş bir ChatGPT açtığınızda öğretmeniz gerekiyor. Öğretmek için de önce sen bir Laravel uzmanısın. Uzmanısın diyelim. Bunu önce uzmanı olduğunu belirtelim ve e, bunu belirtmezseniz rastgele cevaplar verebilir. Doğru da olmayabilir o cevaplar. Ba- bazı sorularda anlamayabilir. Başka bir dillere geçebilir yani anlatırken. Örneğin JavaScript kodu verebilir. Sallıyorum işte Laravel yerine. Onun anlayacağı dili getirmeniz gerekiyor. O yüzden Laravel uzmanısın diye başlattım. Şimdi Laravel'de Laravel'de en çok kullanılan ya da hatta en çok karşılaşılan karşılaşılan yüz hata mesajı diyeyim. Hata mesajı ve çözümü diyelim. Bir bakalım ne verecek bize. Gördüğünüz gibi hatalar gelmeye başlıyor. Sizde de zaten Laravel kodlarken genelde bu hatalarla karşılaş-, karşılaşıyorsunuz. Ama on tanesini verdi. yüz tane hata istemiştim. Devam ettirelim bakalım yüz tanesini verecek mi? yüz tane hatamız doldu. Örnek veriyorum, hani bunu yapmamın nedeni e, buradaki çözümleri de bir ChatGPT'de bir sayfamız olur. Bu hani bir hatayla karşılaştırdığımızda burada aratarak e, bulabiliriz. Zaten örnek veriyorum şu geldi diyelim. Hani bu burası farklı olacağı için genelde şunu arattığınızda hani içinde geçenleri gösteriyor. Mesela view dedik diyelim şöyle e, ya da class dedik. Direkt bunu arattığında bulur da. Şuradan şöyle yaptığımızda View'le olanları görebiliyorsunuz, hani geçenleri. Bu kısımda zaten sizin dosya adınız olur. E, şu sayfayı bulamadım gibisinden. Zaten burada direkt sebebini söylüyor. Dosyayı bulamadığını söylüyor. Buradan okuduktan sonra çözümüne baktığınızda e, direkt size çözümü sunuyor. Gördüğünüz gibi yüz tane en çok kullanılan hatayı görmüş olduk. Mesela biz burada tam anlamadık diyelim. Örnek veriyorum, şöyle bir hata karşılaştırdın, karşılaştınız. Ee, ama çözümünü anlamadınız bu kısımda. Şöyle yapabilirsiniz. Örneğin sizin ekrandaki hata kodlarını kopyalayıp buraya tamamını değil de hani o üst kısmını, başlık kısmını yerleştirdiğiniz an, burada bir kısa bir paragraf oluyor genelde hatanın altında. Onu yerleştirdiğiniz an bu size çözümü sunmaya başlıyor. Ben bunu anlamadım. Nasıl çözebilirim dediğinizde artık size çözümler üretiyor. Yani onu daha detaylandırıyor. Gördüğünüz gibi bütün size hani nelerden olabileceği alternatifleri de veriyor gördüğünüz üzere. Mesela bunu denersiniz, baktığınız olmuyor, bunu denersiniz, baktığınız olmuyor gibi gibi çözümleri e, kullana kullana çözmüş oluyorsunuz. Mesela rastgele başka bir tane seçelim. E, mesela genelde en çok şu çıkıyor. Mesela bu hata nedir? Örnek kod ile gösterir misin çözümü dediğin an hem örnek kod da verir hem de size e, çözümü verir. Mesela bakıyoruz. E, diyelim ki form gönderiyor. Bu formu zorunlu alanları belirttiğini doğrulanıyor diyor. Bu hatanın kuralları sağlanmazsa bu döner diyor. Bunu koymazsanız büyük ihtimal direkt hata verecektir. Ama validation'ı koy, koyduğumuz için bunlar zorunlu hale geldi. O hatayı atlamış olduk böylece. Ekrana gelmemiş oldu. Boş geçildiğinde falan da hata verebiliyor böyle sorunlarda. Şimdi mesela bu bilindik bir hatalardan daha göstereyim. Modelle ilgili var mı? Model bakalım. Model yok ama şunu yapabiliriz. Bu olur. Bu hata nedir? Ee, örnek ile çözüm çözümü gösterir misin dediğin an hem o hatanın örnek senaryosunu hem de çözümünü size sunmaya başlıyor. Mesela e, bakalım. Diyelim ki kontrolcü sınıfı kullanmak istiyor ancak bu hata ile karşılaşıyorsunuz. Sınıfın bulunamadığını söz konusu diyor. Genelde o hata çıktığında bulamadıysa genelde bu e, U R L'den dolayı olabiliyor. Hani şu namespace yanlış olabiliyor. Dosyanın adı burası farklı olabiliyor. Hani bulamayabiliyor. Mesela burada siz user vermişsiniz ama bunun için A P I'nin içinde user'dir ama siz buraya farklı koymuşsunuzdur. Gibi gibi buradan örnekleri izleye izleye sizdeki kodu buna atarak, hani o sayfanın kodunu attığınız an buraya yapıştırdığınız an sizdeki hatayı buradaki çözümü düzenleyip size geri iade ediyor. Hatta bir tane şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir kod koydum, tamam mı? Laragon'u da başlatayım. Şu an gördüğünüz gibi altı çizili. Sayfamız bir açılsın. Gördüğünüz gibi bunu bulamadı diyelim. Bak şu an gördüğünüz gibi aslında import hatası var. Bunu normalde şunu ekleyince çalışacak gördüğünüz üzere ama biz bunu sildik diyelim. Hata bir geldi. Bu hatayı alıyoruz. Ben böyle bir hata aldım diyoruz. Sonra bendeki kodları Hatta yerleştirmeyelim. Önce şöyle bir yapalım. Gördüğünüz gibi bak burada direkt kontrol edin, emin olun diyor. Namespace, yani bu daha demin dediğim namespace'i burayı kontrol edin dedim. Bir de burayı kontrol edin dedim. Bu burada da iki çözümü verdi. Hani bura olmazsa buradadır kesin. Onu verdi. Sonra bununla yapıp o dosyalarınızı çerezlerini sıfırlıyor aslında bir nevi. Ben mesela şöyle attım diyelim. Hani bunun dediğine göre, buradaki dediğine göre mesela root'ta bu olmayabilir dedi ya. Ben böyle attım mesela. Bakalım ne diyecek. Gördüğünüz gibi aynı kodları şuraya tanımlayın dedi. Burada da tanımladık zaten. Buradan tanımladığımız an hatamız gitti. Yani buradan ChatGPT'ye sora sora o hatayı, hatta bu hata listesinde anlamadığınızda tekrar ona sorarak örnek kod verir misin, örnek çözüm üretir misin gibisinden sizdeki kodu da atarak ona yol, yol göstere göstere kendi çözümünüzü bulabilirsiniz. Bunu şeyde de Google'da da aynı şekilde hani ChatGPT'ye sormadan örnek veriyorum, şöyle bir hata alalım, aldığımızı varsayalım. Önce bir hatamızı alalım. Şunu ben Google'da arattığımda gördüğünüz gibi Stack Overflow oluyor. Bu kısımdan bakabilirsiniz. Gene o yorumları falan dinleyebilirsiniz. İnceleyebilirsiniz. Ama buradaki çok önemli ama bazıları çözümü öğretiyor. Yani tiklilere bakarsınız. Buraya tanımlanmamış olabilir yani. Zaten burada da videoları illaki çıkıyordur. Bu hata yazdıktan sonra benzerini burada e, gördüğünüz üzere örnek videolarla destekliyor. Onları da izleyebilirsiniz. Şimdi bunu geri alayım. Ekstra bir çözüm ürettiğimiz varsayalım. Örneğin ben diyorum ki e, Laravel'de, Laravel'de e, çoklu veri silme Ajax yapmak istiyorum diyeyim. Bir ona bir kod örneği sunalım. Önce bir hatalı sunmasını bekleyelim. Bakalım sunacak mı? Örneğin hani bunu kullandı diyelim, tamam mı? Biz istiyoruz ki hani böyle değil. Örnek veriyorum, ben bu şekilde değil diyelim. E, Bootstrap ile yapılsın istiyorum. Ve checkbox'lar seçilince bir tane daha butona, tümünü sil butonuna basılınca silsin istiyorum deyip hani kendi kod, onun verdiği kodu biraz daha değiştirmesini isteyebiliriz bu şekilde. Gördüğünüz gibi Bootstrap'ı da ekledi. Yani onu öğrettikçe bu artık hani şey yapabiliyor. Ee, sizin istediğiniz hale getirebiliyor. Önemli olan ChatGPT'yi öğretip o sundukları üzerinden ekstra sorular sormak. Soru sordukça araştıra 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 birkaç denemeden sonra artık çözüme ulaşmış oluyorsunuz.
Hem hata mesajını nasıl e, çözebileceğinizi biraz anlatmış oldum. Hem de örnek kod üzerinden istemediğiniz bir e, hatalı kodu, hatalı demeyeyim de hani onun sunduğu sizin işinize yaramıyorsa bile e, yarayacak hale nasıl getirirsiniz bunu göstermiş oldum. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Buradaki hata mesajlarından örnekler yapmamı isterseniz de e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dolu yüz tane en popüler e, hatalar var. Yani bunlardan bir fix bölümü yapabiliriz belki isterseniz. Kısa kısa short gibi olur ama en azından işinize yarayabilir diye düşünüyorum. Yorumlarda belirtin. Yorum yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.